Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tekrardan bir iftar menüsüyle sizlerleyim. Neler yapacağımı da öncelikle bir sıralayayım. İslim kebabı yapacağım. Sebzeli bulgur pilavı, ezogelin çorbası, yanına bir de kadayıflı muhallebi hazırlayacağım. Evimizde sürekli hazırladığımız klasik tariflerden bir tanesi. Bir de benim tarifimle sizlere sunmak istedim. Hemen köfteyi yoğurmaya başladım ben. Ee, yarım kilo yarı yağlı dana kıyma, bir adet rendelenmiş kuru soğan, bir tane yumurta, yarım su bardağından biraz fazla galeta unu, tuz, karabiber, kimyon, pul biber, bir tatlı kaşığı çok aşırı doldurmadan salça, iki diş sarımsak. E, maydanoz da ilave edebilirsiniz. Benim maydanozum kalmamış maalesef. O yüzden katamayacağım ben. Şimdi malzemelerimin hepsini en az iki dakika boyunca güzelce yedirip harmanlıyorum. Hemen burada karbonat. Yarım çay kaşığından daha az karbonat da kattım. E, karbonatın sayesinde böyle daha kabarık kabarık oluyor. Köfteyi yoğurdum. Yanıma birazcık yağ ve köfteleri koyacağım. Tabağıma aldım. Elimde öncelikle köfteyi yuvarlıyorum. Hemen ardından hafif üzerine dokunuyorum. Çok fazla değil. Birkaç kere şöyle elimle sıkıp yuvarlıyorum. Hafif elimi yağlayıp çok olmadan bastırıyorum. Çok aşırı değil. Hafif bastırmanız yeterli. Patlıcanınızın büyüklüğüne göre köftelerinizi yuvarlayabilirsiniz. Yuvarlayıp basıyorum. Uzun patlıcan seçmeye özen gösterin. Yoksa rahatlıkla köftelerin, e, patlıcanlarınızı saramazsınız. Üzerine basıyorum. Köftelerin hepsini tamamladım arkadaşlar. Toplamda tam on sekiz tane köfte oldu. Şimdi bunu dolaba kaldırayım. Hemen sizinle birlikte patlıcanı da doğrayayım. Hatta ben şöyle fazla videomu uzatmamak adına bir tanesini sizlere göstereyim. Ben diğerlerini doğramaya devam edeceğim. Uç kısımlarını hemen şu tarafı da alacağım. Hafif böyle alacalı olacak şekilde patlıcanımı doğruyorum. Çok aşırı değil, bir patlıcanı dörde Bu şekilde doğruyorum. Bu şekilde hazırladığım patlıcanı biraz daha büyük bir bıçak aldım. Uzun şerit halinde doğruyorum. Çok aşırı inceltmiyorum çünkü kızardığında da zaten yeterince incelecek. Hemen hemen bir patlıcanı beşe bölüyorum diyebilirim. Bu şekilde. Diğerlerini de ben aynı şekilde hızlıca hazırlayayım. Ondan sonra tuzlu suya koyacağım. Tuzlu suda beklerken hemen tatlımı yapayım, dolaba kaldırayım. Dolapta dinlensin. O süre içerisinde tatlım dinlenirken de ana yemeğimi, çorbamı yapacağım. Uygun tencereye ocağımı alıp altını yakıyorum. Şimdi tatlımın muhallebi kısmını hazırlıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağını ocağıma alıp tereyağımı eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir silme olacak şekilde un, unumu içerisine ilave ediyorum. Şimdi unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ortalama bir dakika anca sürecek. Bunun kavrulduğu yeterli artık. Hemen sütünü içerisine ilave ediyorum. bir litre sütü içine yavaş yavaş ilave ediyorum. Hemen hızlıca karıştırın. Un süte yesin. Beklemeyin. Bir su bardağı gene un gibi silme olacak şekilde toz şeker, böyle tepeleme doldurmayın. Altını orta ateşe getiriyorum. Sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Kıvamını aldıktan sonra da şöyle bir dakika kadar pişirmeniz yeterli. Göz göz kaynamaya başladı. Yeterli. Ocağın altını kapatıyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. O burada birazcık ılışırken ben kenara alayım. Hemen kadayıfı kavuracağım biraz. Bunu bir kenara alayım. Uygun bir tavayı ocağıma alıyorum. Altını yakayım. Şöyle bir kutu iki yüz gramlık kadayıf kullanacağım. Altını orta ateşe getirip ara ara karıştırarak kavuracağım. Biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı şeker katacağım. Ama biraz ısınması gerekiyor. on dakikadır kavuruyordum. İyice ısındı artık kısık ateşte. Bir yemek kaşığı böyle tepeleme dolu toz şekeri her tarafa gelecek şekilde serpiyorum. Şekeri koyduktan sonra altını kısıp şekeri hepsi her tarafına yediriyorum. E, şekeri koymamızın sebebi daha böyle çıtır çıtır olması için. En son koyun. Bir iki karıştırıp ocağı kapatabilirsiniz. Bir paket krem şanti içine katıp iyice karışana kadar çırpıyorum. Ortalama en az iki dakika kesin çırpmanız gerekiyor.
Yeterli. Hazırladığım muhallebinin yarısını altına, yarısını da üzerine koyacağım. Kaşık yardımıyla yayıyorum. Hazırladığım muhallebiyi son kez bir daha karıştırayım şöyle. Tam üzerine, ortaya değil, şu şekilde her tarafını, yani kadayıfı kapatacak şekilde dökün. Direkt üzerine dökerseniz birbirine karışacaktır. Buna dikkat edin. Spatula ile üstten sağa sola oynatıyorum spatulamı. Alta hiçbir şekilde inmiyorum. Kalan kadayıfımı da eşit bir şekilde üzerine serpiştiriyorum. Böyle iyice muhallebim kapanacak şekilde. Üzerine biraz da hafif ceviz serpiyorum. Dolaba kaldıracağım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra tabii. Birkaç saat dinlendirip e, servis edeceğim. Bir tavayı ocağıma alıp şimdi patlıcanları ve köfteleri kızartacağım. Ocağın altını yakıyorum. Büyükçe bir su bardağı sıvı yağını tavamın içine alıp iyice ısıtıyorum. Altını orta ateşe getireyim. Çok kısmayın, patlıcanlarınız yağlanmasın. Yağ iyice ısındı. Şimdi patlıcanlarımı atıp kızartacağım. Birkaç tane atayım, kızardıkça çevireceğim. Arka tarafa alacağım kabın içerisine peçeteyi serdim. Kızaranları alıyorum. Çok aşırı derecede kızartmıyorum çünkü fırında da kızaracak. Bu kadar yeterli. Şimdi bütün patlıcanları aynı şekilde kızartıp bitireceğim. Patlıcanları kızarttıktan sonra şimdi aynı yağla köftelerimi de kızartıyorum. Çok aşırı e, pişirmenize gerek yok. Sadece kızardı mı hemen çevirin. Hemen kızaranları çeviriyorum. Dediğim gibi içinin çok pişmesi önemli değil. Önemli olan kızarması.
Bir taraftan kızaranları kağıt havlunun üzerine alıyorum. Şu kadar kızartmanız yeterli. E, köftemi de aynı şekilde. Yanıma biberle domates aldım üzerine koymak için. Hemen şöyle bir tane patlıcanı alıyorum. Üzerine bir tane daha patlıcan koyuyorum ama uzun olanı biraz alta koyayım. Bir tane köfte koyuyorum. Kapatıyorum. Hafif sıkarak kürdanı elime alıyorum. Bir tane biber, bir tane de domatese batırıp tam orta kısmına birleştiriyorum. Bu şekilde. E, böyle kızartma aşamaları var diye gözünüzde çok büyütmeyin. İnanın ki yapımı çok kolay. Hemen alttakini önce kapatıyorum. Üsttekini de bir tane kürdanı alıyorum. Üzerine de biberi batırıyorum. Tepsiye diziyorum. Ben böyle yuvarlak bir borcam kullandım. Sizler de arzu ettiğinizi kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Patlıcanları böyle dizdim arkadaşlar. Kalan köfteleri, sizin de büyük ihtimalle çocuklarınız patlıcan yemiyordur. Sizler de benim gibi bir tane orta boy patatesi doğrayıp şöyle hazırlayabilirsiniz. Bir tane daha köfte koyup bu şekilde ortasına hazırlayacağım. Yemeği bu şekilde hazırladım. Büyük bir su bardağı böyle sıcak suya bir yemek kaşığını çok doldurmadan suyu katıp, e, salçayı katıp karıştırıyorum. Kızartırken tuz katmadığım için suyuna bir tat çay kaşığı da tuz katıyorum. Tuzu kattım, karıştırıyorum. Üzerine güzelce gezdiriyorum. Yemeğim de hazır. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında ortalama bir otuz beş kırk dakika boyunca pişireceğim. Üzeri kızarınca anlarsınız zaten.
Ezogelin çorbasını yapayım.
Çok böyle
O arka tarafta pişerken bulgur pilavını hazırlayacağım. Uygun bir tencereye ocağıma alıp altını yakıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağında öncelikle soğanlarımı kavuracağım. Daha sonrasında en son üzerine tereyağı ve nane yakacağım. Bu sefer biraz farklı yapacağım. Ezogelin çorbasını her zamankinden. Bir adet orta boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Onu da ilave ediyorum.
Soğanlar pembeleşene kadar orta ateşte kavuruyorum. Soğanlar pembeleştikten sonra bir yemek kaşığı tepeleme dolusu unu içerisine ilave edip biraz kavurayım. Bir yemek kaşığı böyle tepeleme dolu dolu domates salçası varsa birazcık da biber salçası katabilirsiniz. Ee, çok güzel oluyor. Yeterli. Kaynattığım kaynar suyu içerisine ilave ediyorum. bir litresini koydum. Şöyle yarım litre daha koyuyorum. Tamamdır. Tuzunu da ilave edeyim. Et suyu, tavuk suyu koymak isterseniz koyabilirsiniz. Altını orta ateşe getireyim. Ara ara böyle karıştırarak önce çorbayı kaynatacağım. Un içerisinde dağılsın. Kaynamaya başladı. Bir su bardağı kırmızı mercimek, bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı da pirinci karıştırdım. Birkaç suyla da yıkadım. Şimdi artık çorbamı arka tarafa alayım. Pirinçler ve mercimek, bulgur pişene kadar orta ateşe alacağım. Orada yavaş yavaş pişerken ben hemen bulgurumu hazırlayayım. Çorbam bir on beş dakikada pişecektir. E, o arada zaten pilavımı da yapmış olacağım. Hemen pilavıma geçeyim. Bunu da arka tarafa alayım. Tenceremi ocağa alayım. Bir çay bardağında böyle biraz az sıvı yağını tencereme alıp bulgur pilavının böyle birazcık soğanını, biberini bol bol yapacağım. iki adet orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım. üç tane kadar da yeşil biber. Onu da ilave edip pembeleşene kadar kavuruyorum. Ee, sebzeli bir bulgur pilavı dedik. O yüzden biber, soğan, e, bir de domates ilave edeceğim. Pembeleşene kadar kavuruyorum. Arada e, çorbanızı unutmayın. Karıştırın. Çünkü mercimekler dibine çökebilir. Biber ve soğanlar yeterince kavruldu artık. iki tane orta boy domatesi yemeklik olacak şekilde doğradım. Hemen içerisine bir yemek kaşığı domates salçasını ilave edip bir iki dakikada bu şekilde kavuracağım. Altını orta ateşte bırakıyorum. Çok kısmıyorum sulanmaması için. Domates de yeterince kavruldu artık. İçerisine iki bardak bulguru yıkadım, ıslattım, ilave ediyorum. Tuzunu da katıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı.
Yağ eriyene kadar bulgurumu da kavurayım. Hemen şunu göstereyim. Ee, benim salçamın dibi kalmıştı arkadaşlar. Güzel bir çarkaladım. Ee, onun suyu bu. Sakın salça, sos falan diye düşünmeyin. Değerlendirmek istedim suyunu. Bir buçuğunu ondan koyayım. Bir buçuk da normal koyuyorum. Şimdi iki buçuk bardak koydum. Bakacağım. Gerekirse yarım bardak daha ilave edeceğim. Yarım bardak daha ilave edersem tamamdır. Bulgur pilavım da hazır. Şimdi kapağını kapatayım. Altında yükseğe açacağım. Kaynamaya başlayınca kısacağım. Orada pişsin. Çorbam da kaynasın. Hemen üzerine tereyağı ve nane yakayım. Ondan sonra blenderdan geçireceğim. Tereyağımı bir eriteyim. Dolu dolu böyle bir yemek kaşığı nane alıyorum. Biraz pul biber, biraz da karabiber. Sarımsak da koyabilirsiniz çorbanıza. Çok da yakışıyor. Ben bu seferlik koymadım. Yani unuttum daha doğrusu. Ama koyabilirsiniz. Yağım da hazır. Çorbam da gayet güzel pişmiş. Altını kapatmadım. Şimdi blenderdan çekeceğim. Önce bir kıvamına bakacağım. Koyu gelirse biraz daha su ekleyeceğim. Şimdi blenderdan çok aşırı derecede ezmiyoruz bu esnada arkadaşlar. Sadece birazcık böyle birbirine yemesi yeterli. Biraz pirinçler hafif taneli kalsın. Bu kadar yeterli. Kıvamı gayet iyi şimdilik. Eğer gerekirse su ilavesi yapabilirim ama şimdilik iyi. Bekledikçe çorba biraz koyulaşıyor. Nanemi de kapatayım artık. Hemen kaynar durumdayken tereyağımı içerisine katıyorum. Tamamdır. Çorbam hazır arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi artık altını kapatayım. Yağı koyduktan sonra bir taşım kaynatmanız yeterli. Pilavıma da bakayım. Gayet güzel suyunu çekmiş. Yeterli artık. Arada şöyle bir açtım. Şöyle şöyle bir baktım çekmiş mi diye. Eğer ki pilavınızı biraz daha böyle tane tane istiyorsanız iki buçuk su bardağı su koyabilirsiniz. Pilavım biraz demlensin. Ondan sonra sunuma geçeceğim. Yemeklerimin hepsini hazırlayıp sunuma getirdim arkadaşlar. Ee, islim kebabı, bulgur pilavı, ezogelin çorbası ve muhallebili kadayıf tatlısı. Tatlımı videonun sonunda göreceksiniz. Hemen öncelikle çorbamla başlayıp bir an önce bitirmem lazım videoyu. Çünkü iftar vakti geliyor. Ve çorbayı bir servis tabağına alayım. Kıvamını ayrıntılı görün. Harika bir çorba olmuş arkadaşlar.
Önce bir servis tabağına alayım. Ben böyle hafif e, sulu gibi seviyorum arkadaşlar. Bu pirinç pilavı gibi düşünmeyin. Daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Ama öyle seviyorsanız e, yarım bardak suyunu azaltabilirsiniz. Yemeğimden de alayım. Bence sizler de özellikle çocuğunuz böyle köfte patates seviyorsa, patlıcan yemiyorsa muhakkak yapmalısınız. Hemen şunu da belirteyim. Bazı tatlı ve ana yemek tariflerimi e, ayrıyetten de aynı video içerisinde çekiyorum. Başka günlerde sizlerle paylaşacağım. Şöyle keseyim, size ayrıntılı göstereyim. Kürdanı bir çıkartayım. Önce bulgur pilavımı isterseniz göstereyim. Artık videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.